Tamam. Tüyü bırak abi şimdi sen. İşimiz yok. Bize şey lazım. Palmiye yaprağı lazım. Al şunu. İç bunu. Bırak burada. Damıtıcımıza da suyumuzu koyalım. Da burada dursun. Tamamız abi biz. Artık bütün işlere başlayabiliriz. Önce şeylerimizi buraya getirelim. Erzaklarımızı. Onu bunu cartı curtu. Buraya yerleşiyoruz. Tamamız. Yine de şöyle çekelim. Şuraya yanaştıralım. Öyle daha güzel olur. Şu arkadaşları da bir dakika. Ona göre yerleştirelim. Odunlar bir şurada dursun abi. Tahta oradalar burada dursun. Mızraklarımızı buraya atalım. Şu an mızraklık işimiz yok. İpimiz de şu anlık burada durabilir. Hatta bu arkadaşlardan da ip yapabiliriz direkt. Kaç tane oluyorsa. İpilerimiz yine burada durabilir acil durum vakası. Tetikleri toplayalım, bir yandan da palmiyeleri toplayalım. Yaprakları. Şimdi bunlarla işimiz olacak. O yüzden bunlar böyle durabilir. Şunlar da yine aynı şekilde burada durabilir. Tahta hurdayla şu anlık bir işimiz yok. Hindistan cevizini geç abi. Domuzu falan buraya bırakabiliriz. Bu da tamam. Case'ler burada dursun. Burada odunlar var. Bunlar önemli değil. Şunlar önemli. Şunları alalım. Şimdi bu acil erzak olduğu için erzaklar burada durabilir. Bezler, ıvırlar, zıvırlar hepsi burada duracak. Şu motor parçaları helikopter parçasıdır, motor parçasıdır falan fistanlar da orada durabilir. Çekiç burada durabilir. Aloe veralar yine burada pipilerin yanında durabilir. Burada başka ne var? Taş var. Tamam baba. Taşları şöyle çukura bırakabiliriz. Soluklu saç urda falan filan bunları al. Bunlar tekne işi. O yüzden onlar burada dursun. Hepsi burada durabilir. Hatta şöyle biraz götür. Da şöyle ayrı dursun. Şimdi adanın genel olarak etrafını dolaşabilirim. Şu an ona hazırım. Ivırı zıvırı ne kadar varsa hepsini toplama durumum var şu anda. Gördüğüm palmiye fidanlarını falan hepsini alacağım. Bakalım pipi mipi var mı buralarda, çıktı mı? Odun kütüğü mütüğü bırak abi. Onlar en son. Dediğim gibi onlarla işimiz yok şu an. Patates de kalsın. Onun bir olayını öğrenelim, ondan sonra kopartırız. Boşuna kopartmayalım, bir de çürür mürür bir şey olur. Uğraşır dururuz. Burada bir şey var mı? Şey yok. Devam abi. Teknelere de bakarız en son. Bir tane mi çıktı lan? Burada bu arkadaş var. Bunun etinin de hiçbir şeyini yemek istemiyorum bunun. Bunlar denizde yem olsunlar. Gerçekten onlarla hiç uğraşasım yok. Zaten çıkan et de bir, dil-, bir dilim et yani. İşimizin kavuğuna yetmiyor. Tamam, burada bir şey yok. Şunu al. Derimiz yok bu arada. Şey, baltamız kaybolduğunda hiçbir şey yapamayacağız. Eski ilkel baltayla devam edeceğiz. Deri yok çünkü. Onun için ne kadar kalmış mesela bunun gücü yüzde altı kalmış. Birazdan kırılır bu. Nesini yaparız. yüzde bir falan gidiyor her vuruşta. Büyük ihtimalle son vuruşlar bunlar. Evet. Şu son vuruş büyük ihtimalle. Ha iyi. Bu arkadaşı da atalım. Da görmek istemiyorum dediğim gibi.
Var mı boşluğumuz? Var. Hemen şuradan kenardan girsem baksam şunlara. O ne? Kapı kilitliymiş. İyi. Var yine bir şeyler. Konteyneri alalım. Yine döneriz birazdan. Orada da var bir tane konteyner. Güzel. Taşı alalım. Yine bir taşımız daha var. Onu da aldık. Burada yine bir taşımız daha var. O ne lan? Aynen kırıldı. Gel abi. Gel hızlısından diğer tarafa gidelim. Neredeydi lan bizim yer? Ha, buradaydı. Evet. Bu arkadaşları da böyle, böyle bırakalım. Bayağı stick toplamışız. Metal hurdalarımız neredeydi? Diğer tarafa bıraktım değil mi ben onları? Aynen burada. Tamam. Bir tane dediğim gibi balta kırıldığı için balta yapmam lazım. İlker balta. O yüzden bir dakika. İki tane bundan. Bir tane ip lazım. Bir tane de balta. Tamam, çok güzel. Dur, oradaki diğer şey neredeydi? Konteyner. Şu değil mi? O burada üç tane batık var. Onun yanında da varmış batık. Şunu da alayım da. Kolay a- ulaşılabilir bir yerde. Tamam kanka, bulacağız. Dur. Bir dakika bekle. Bulacağız sana içecek su. Merak etme. Aa, samandıra topu var. Dürbün bulduk. Oo, oksijen tüpü bulduk. Çok güzel şeyler bulduk. Konteyner da var. Oh, tadından yenmez. Çok iyi oldu bu arada. Dürbünü bulmamız çok iyi oldu. Oksijen tüpümüz de var. Bu ada çok iyi denk geldi ya. Gerçekten. Bayağı kurtardı bizi. Oh. Lan. Ne yapıyorsunuz lan? Odun çalı. Odun çalıyı geç abi. Şunu al. Tamam, diğerlerini de alırız ya. Aciliyetimiz yok şu an. He, burası çok karanlık oldu çünkü benim ışık gitti değil mi? Attık onu çöpe anasını satayım. Daha doğrusu denize attık. Neyse tam ayarlanır ya. Buradan da bir dakika. Hemen bir ateş yakalım. Dört tane stick. Nerede abi bizim tesisat? Şöyle bıraksak olur gibi.
Bir de çıra yapalım. Buraya bırakalım abi. Taşlarımız yine yerine gitsin. Bezi geç. Şunları teknenin olduğu yere bırakalım. Şuraya. Bunlar da önemli. Bunlarla üstünü kapatacağız teknenin. Şu arkadaşları da böyle bırakalım. Bu arkadaşlardan yapabildiğimiz kadar ip yaptıktan sonra o çıkan ipleri de böyle bırakalım. Bunlar da burada durabilir. Bezler yine burada aynı şekilde durabilir. Bu ıvırı zıvırı, ıvırı zıvırı özel eşya muhabbetinin hepsini şöyle bırakabilirim. Baltamı alayım. Çekiç orada durabilir. Problem yok. Su içelim. Eleman susuzluktan öldü çünkü. Ha, açlık da var. Tamam. Bir tane bıçak yapmam lazım. O yüzden bir tane ip. Bir tane şu zımbırtı. Bir tane de şu ve bıçak hazır. Bir dakika. Şimdi ateşimizi yaktık. Çıramız nerede? Al çırayı. Hayır dur. Heh. Tamam, çok güzel. Konteynerlar bir çıksın abi. Şöyle. Şimdilik ben onları ayarlayacağım daha sonra. Şöyle gelişi güzel bırakacağım. Yengeç mengeç yok mu ya, bir tane iki tane? Oğlum hep yengeç vardı buralarda. Allah, gene mi geldiniz lan? Neyse tamam. Mühim değil şu an. Şimdi. Şunu bırak buraya. Bunu da bırak buraya. Bu arkadaşı da şöyle balık mızrağını at abi oraya. Dürbün çıkmış yine. Nereye koymuştuk biz bunları? Buraya koymuştuk değil mi? Tamam, başka bir daha dürbün çıkarsa almayacağız. Aynı şekilde fener de almayacağız. Şunu bırak. Bunu da bırak. Oh, bayağı motor parçası çıkmış. Güzel. Bir tane bezimiz var. Güzel. Artık çekiç de almamıza gerek kalmadı. Bayağı çekicimiz oldu çünkü. Bizim ganimetleri alalım. Şu arkadaşı bir kıralım. Gömelim şunu da. Tamam, en azından biraz toparladı bizi. Şu arkadaşı doğrayalım inceden.
Şuraya çakalım abi. Bir de bir palmiye devirmemiz lazım bizim. Ya da palmiye devirme, devirmeden bir dakika. Al abi şunlardan. Oh, tertemiz olduk. O da pişe dursun. Gemimiz tamam. Şu an tamamız ya, güzeliz. Bundan sonraki süreç oltamı yaparız. Çapamı yaparız. Ne istiyorsak onu yaparız. Yine bir kayıt alalım. Sonra da uyuyalım. Sabah uyandığımızda etimizi yeriz.